Geleneksel olarak sürdüreceğimiz Yapıpen Grup Genel Müdürümüz Bayram Ali Yüksel'in düzenlemiş olduğu iftar soframızı Ramazan ayı içerisinde Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu, Karadeniz bölgesi ve Ege bölgesinde en çok değer verdiğimiz yöremiz ve doğduğumuz yer olan Manavgat'ta programlarımız dahilinde sürdürmeye devam etmekteyiz. Bölgemiz ve yakın ilçelerinden katılımda bulunduğunuz katkılarınızdan dolayı Sayın Bayram Ali Yüksel ve şahsım adına teşekkür ederim. Sayın protokol üyelerimiz, bayilerimiz ve katılımcı müteahhit firmalarımız. Her geçen yıl siz değerli iş ortaklarımız sayesinde büyük gelişmeler sağlayan ve sizlerin destekleriyle de bugünlere gelen firmamız Yapıpen Grup markaları Penhouse ve Baywin olarak ilçemizden tüm Türkiye'ye yaygınlaşarak hem markasının adını hem de Manavgat'ın adını duyurmuştur. Yaklaşık 200'ü aşkın seçkin bayi ağı ile sektörde yerini almış, profillerinde söz sahibi olmuştur. Küçük çapta başladığımız fakat bugün büyük adımlar atarak ilerleyen markalarımızla gurur duyuyoruz. 20 yılı aşkın bir zaman içerisinde sağlam temellerini oluşturan Yapıpen Grup bugün hala kendilerini yarınlara hazırlamaya devam etmektedir. Ve bu başarısının altında kalite politikamız bulunmaktadır. Bizler şirketin misyon ve vizyonunu en iyi şekilde gerçekleştiren personellerle çalışarak, iyi bir marka imajı taşıyarak, ürünlerimizin sorunlarını görerek, yenilikçi projeler yaratarak, müşteri memnuniyetlerine önem vererek ve müşteri şikayet dileklerini dinleyerek kalite yönetim sistemlerinin sürekliliğini sağlamaktayız.
Değerli katılımcılar, bu gecemize katılarak şeref verip bizi onurlandırdığınız için Yapi Pen Group adına hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.